Merhaba arkadaşlar, Enes Minecraft'ın yeni bölümüne herkese hoş geldiniz. Bugün size on dört nokta sıfır sürümünün Hunger Games'e girmeyi göstereceğim. İlk önce New yazısına tıklıyoruz. Sonra Advanced yazısının yanındaki artı işaretine tıklıyoruz. Portu ellemiyoruz. I P adresini play nokta l b s g nokta net yazıyoruz. Bu I P adresimiz. Name'e gelince istediğinizi yazabilirsiniz ama ben Hunger Games yazacağım. Evet. Add server diyoruz. İşte Hunger Games burada çıktı. Bir sorun açtı. İnternet az yavaş olduğundan girmiyor. Her neyse işte böyle arkadaşlar. Böyle işte bunları da girebilirsiniz. Görüşmek üzere.